Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'in talep dilekçesi ortaya çıktı, Barış Baktaş'ın bebeğine hamileyim. Boşanmak istemiyorum. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son zamanların dikkat çeken çiftlerinden Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın özel hayatındaki fırtına dinmiyor. Ünlü oyuncu Barış Baktaş'ın sağlık durumu nedeniyle boşanma talebi magazin gündemine bomba gibi düştü. İddialara göre Barış Baktaş, uzun süredir mücadele ettiği kanserin zorlu süreçlerini eşinin desteğiyle atlatmaya çalışırken ilişkilerinin çıkmaza girdiği bir döneme girmişti. Ancak olaylar hızla beklenmedik bir hal aldı ve Yağmur Yüksel'in isteği büyük yankı uyandırdı. Yağmur Yüksel, mahkemeye sunduğu dilekçede "Barış Baktaş'ın bebeğine hamileyim, boşanmak istemiyorum" diyerek herkesi şaşırttı. Yüksel, duygusal bir ifadeyle eşinin sağlık sorunları nedeniyle zor bir dönemden geçtiğini, ancak buna rağmen ailesini korumak ve bebeğiyle birlikte geleceğe umutla bakmak istediğini belirtti. Yağmur, boşanma kararını şöyle reddederek, "Barış'tan ayrılmayı bir an bile düşünmedim. Onun hastanede tek başına acı çekmesini istemiyorum. Bütün zorlukları birlikte aşmamız lazım." Öte yandan Barış Baktaş'ın kanser tedavisi sırasında duygusal ve psikolojik açıdan zor günler geçirdiği ve bu süreçte eşinin tavırlarından memnun olmadığı belirtiliyor. Baktaş'ın rahatsızlığı nedeniyle boşanmayı düşündü. Ancak Yüksel'in bu isteği kabul etmediği iddiaları gündeme geldi. Hastalığından dolayı hem duygusal hem de fiziksel olarak büyük bir yük hissettiğini söyleyen Baktaş, bu süreçte Yüksel'in üzerinde daha fazla baskı oluşturduğuna inanıyor. Yağmur Yüksel'in, eşinin sağlık sorunlarına duyduğu derin empatiyle boşanmayı reddettiği ve Baktaş'ın hastalığına karşı hassasiyetini sorgulamadan yoluna devam etmek istediği belirtildi. Yüksel'in bu noktada Baktaş'ın iyileşmesi ve hastalığını atlatması için her türlü desteği sağlayacağını da vurguladığı belirtiliyor. Yağmur Yüksel'in mahkemedeki açıklamalarıyla taraflar arasındaki gerilim daha da arttı. Yüksel'in Barış Baktaş'ın boşanma taleplerine direnmesiyle dava ilerleyen günlerde daha da karmaşık bir hal aldı. Yüksel, mahkemedeki savunmasında, "Boşanmak benim için bir seçenek değil. Barış'la birlikteyim. Ve bu zorlu süreci onunla birlikte aşmak istiyorum.
Boşanmak yerine tedavisiyle ilgilenip ona güç vermek istiyorum, diyerek boşanma talebini reddetti. Bunun üzerine mahkeme, taraflar arasındaki anlaşmazlıkların çözümü için duruşma tarihini belirleyerek davayı ertesi güne erteledi. Önümüzdeki günlerde her iki tarafın avukatlarının karşılıklı taleplerini daha detaylı bir şekilde sıralayıp mahkemeye dönecekleri belirtiliyor. Bu olaylar Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın hayatındaki belirsizliği ve duygusal çatışmayı ortaya koyuyor. Çiftin yaşadıkları bu.